Hürriyet. Galatasaray ve SOCAR'dan sponsorluk anlaşması. Yapılan anlaşmaya göre Galatasaray Spor Kulübü enerji sponsoru olan SOCAR, sarı kırmızılı takımın UEFA organizasyonu altında oynayacağı tüm Avrupa maçlarında giyeceği formanın göğüs kısmında da yer alacak. SOCAR Türkiye, Galatasaray Spor Kulübü ve Galatasaray Sportif AŞ arasında yapılan anlaşmaya göre, SOCAR, Galatasaray Enerji Sponsoru ibaresinin tüm mecralarda kullanım hakkını aldı. Ayrıca Galatasaray Futbol Takımı, 2023 ila 2024 sezonunda UEFA kapsamında oynayacağı tüm resmi müsabakalara, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi dahil Avrupa Kupası maçlarına göğüste SOCAR logosu ile çıkacak. SOCAR Türkiye CEO'su, vekaleten Elçin İbadov, yapılan işbirliğinden dolayı büyük bir memnuniyet duyduklarını dile getirerek, SOCAR olarak, Türkiye'ye yaptığımız yatırımlara yeni bir halka ekliyoruz. Azerbaycan ve Türkiye'nin kadim dostluğunu ve kardeşliğini Galatasaray Spor Kulübü ile yaptığımız anlaşmayla taçlandırıyoruz. Türkiye'yi Avrupa'da başarıyla temsil eden ve nice zaferlere imza atan Galatasaray'ın yurt dışında elde edeceği yeni başarılara inanıyoruz ve takımımızı yürekten destekliyoruz. Sadece Türkiye'de değil, dünyada adımızı duyuran Galatasaray'la birlikte yol arkadaşlığı yaparak enerjimizi futbol dünyasına taşıyacağız. Bu anlaşmanın yeni başarılara aracılık etmesini, nice zaferler getirmesini diliyorum, dedi. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Dursun Özbek, bu anlaşma ile iki önemli markanın enerjisini birleştirdiğini vurgulayarak, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yaşı ve Azerbaycan'ın ulusal lideri Haydar Aliyev'in doğumunun 100. yılında inşa edilen bu anlamlı işbirliğinde iki kardeş ülkenin spordaki ve enerjideki öncü kuruluşları güçlerini birleştirdi. Bu işbirliğinin iki kardeş ülke başta olmak üzere her iki taraf için de hayırlı olmasını diliyorum, dedi. NTV Spor. Okan Buruk istedi, Angelino Galatasaray'a geliyor. Galatasaray sol bek mevkisi için Leipzig'den Angelino'yu transfer etmek istiyor. Tecrübeli oyuncu ile anlaşan Sarı Kırmızılıların, Alman ekibini de ikna ettiği iddia edildi. TRT Spor'un haberine göre, Leipzig ile anlaşmaya varan Galatasaray, Angelino'yu satın alma opsiyonuyla kiraladı. İspanyol futbolcunun önümüzdeki günlerde Sarı Kırmızılıların kampına katılması bekleniyor. Okan Buruk, Angelino haberi yeni geldi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, yeni sezon hazırlıklarını Avusturya'da sürdüren Sarı Kırmızılıların antrenmanı öncesinde Angelino transferi hakkında kısa bir açıklamada yaptı. Okan Buruk, Angelino'nun haberi yeni geldi, beklemedeyiz, diye konuştu. 35 maçta 1 gol, 12 asist. Leipzig formasıyla geçen sezon 35 resmi maça çıkan 26 yaşındaki sol bek bir gol atarken 12 kez de asist yaptı. Okan Buruk ne demişti? Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, geçtiğimiz günlerde Angelino hakkında yaptığı açıklamada, Angelino tabii ki iyi oyunculardan biri. Leipzig Başakşehir maçında bize karşı oynadı ve 2 gol attı. Ofansif yönü çok etkili, ifadelerini kullanmıştı. Sağ ok transfer haberleri.
Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.